Selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört üç Barcelona yenmiştir arkadaşlar. Villarreal üç, Barcelona dört bitmiştir arkadaşlar. Golleri de görüyorsunuz kaç kaç bittiğini. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Önemli dakikalara girelim. Siz inceleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Barcelona zor olsa da kazandı arkadaşlar. Şimdi birazdan size maçın özetini de izleteceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sonuçlar böyle. Arkadaşlar, İstik istiklaller böyle arkadaşlar, istiklaller. Gördüğünüz gibi her şeyde Barcelona yine önde. Barcelona iyi gidiyor. Maç kadrosu da böyledir arkadaşlar. Yedekte bunlar.